Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Rabia ile birlikte Özdemir Bayraktar Bilim Sanat Merkezi'ne gidiyoruz. Orada da bir tane pilot ve uçak mühendisi söyleşi yapacak. Sizler de bu anlara şahit olacaksınız.
Evet.
Zaten bu ara çok kültürlendik. Tiyatroya gittik. Atatürk Köşkü'ne gittik. Şimdi de sanat merkezine gidiyoruz. Bilim Sanat Merkezi'ne. Başka ne var?
Aslında buna şey diyebiliriz. Orta mahalleye gideceğiz sonra.
Ne?
Rabia mezun oluyor da <laughs> hepsini değerlendiriyoruz diyebiliriz.
Son dakikalar. Son dakikalar yani.
Evet, saçım kabarmış.
Geldik arkadaşlar. Bahçesi böyle. Bu şekilde. Gidiyoruz. Neredeymiş? Atölyeler kısmındaymış. Ama Instagram'da şeyde... Aa, burayı sonra gezeriz. Size buraya sonra göstereceğim.
Bakın burada kim var?
Hiç oturma. Evet. Emre sen otur. Vallahi otur. <laughs> Çok iyi geliştirmeye bakın. Öyle cep telefonuyla, bilgisayarla, şunla bununla gereğinden fazla vakit öldürmeyin. Güzel kitaplar var. Onlardan okuyun. Birazdan bahsedeceğim. Yavaştan şu ekranı da indirirsek çok şık olur. Bir de bir tane şeyimiz vardı. Bir kumandamız vardı. Ha. Evet, işte Hürkuş'umuz. Ve etrafındakiler de onu yapan genç arkadaşlar. Sizin sürekli olarak umut etmesine ve hayal kurmasına ihtiyacımız var. Asla vazgeçmeyin ve bakın o Heidi'yi seyrederken kurduğum hayaller nasıl gerçeğe dönüştü. Buyurun. Hürkuş'la bulutların üzerinde aynı o 70'li yıllarda Heidi'yi izlerken hayal ettiğim şeyi birçoğunda bana Emre de eşlik etti. O da biliyor nasıl keyifli bir şey olduğunu. Ya inanın muhteşem bir şeydi. Bakın bana o 5-6 yaşlarında o Heidi'yi izlerken o bulutun üzerine atlayan kız çocuğu falan, hani imkansız bir şey, mümkün mü? Salıncakla sallanacaksın da bir bulutun üzerine uçup konacaksın falan, ama işte oradayım ve bunu yaşıyorum ve nasıl bir duygu olduğunu size anlatamam. Muhteşem bir şey.
Bakın arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Bu ne?
Işığı yandı.
Düğmesi de var.
Dene ve keşfet.
Bastık.
Ey dünya hakim kulu yavaşça döndürün.
Ay dünyayı hareket etmek için kolu yavaşça döndür.
Yüzeyini ya nasıl düştüğünü göz ne? Hiçbir şey olmuyor ki.
Bak prizma. Hadi dene.
Elektrikle uğramış bir gazdan yayılanışı görmek için herhangi bir butona bas.
Bunlar niye çalışmıyor?
Tek tek butonlara basın her gazı.
Aa, yandı. Sadece...
Tamam.
Aa.
Sırayla. Dur.
Dur bir.
Kırmışlar. Demek ki şarjım
Hadi gidelim. Aslında güzel şeyler var. Şu düğmelere basmak çok eğlenceli. Güneş şeyi, enerjisi. Ne oldu?
hareket ediyor. Bak.
Kendimi AVM'deki en üst katta böyle oyuncak Luna Park falan olur ya. Ondaymışım gibi hissettim. Rabia bak şuna. Ben seviyorum bunu.
En sevdiğim.
Dur dur diğer tarafta. Dur dur. Geç karşıma. Yok dur. Bir göstereceğim bak. Ben yaptım. Hadi gidelim. Tamam hepsi aynı. Gelmiyor. Güneş paneli. Hayret. Hayret. Yüzde ışık ve optik fiber kablo ile iletim. Düğme.
Duyulmuyor ki.
Bakın arkadaşlar, Murat abiyle Emrecan abi de gidiyor. Daha demin fotoğraf çekindik. Fotoğraf çekindik.
Evet, daha demin yan yanalardı.
Evet, bir ünlüyle tanıştım.
Çok yetenekli bir ünlü.
Ama keşke konferans, yani o söyleşide de konuşsa.
Ha, o çocuk. Biz bu çocuğa yolda gelirken biz buraya getirmesini söyledik. Bizden önce geldi.
Bizi bırakıp pıtı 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 gitti. Yolu bilmiyordu.
Geldiğimiz şey ücretli de değildi bu arada. Hani kimse demesin ki paralıydı getiremedik. Böyle bir şey yok. Yok yani, parasızdı.
Parasız da. Şimdi size bir yeri daha getirdim parasız. Tarihi Avrasya Pazarı. Dırı.
Burası da yeni açıldı. Yani şeyden Ramazan bayramında falan açıldı herhalde. Güzel bir yere benziyor. Bak.
Ben Bafra'daki kapalı çarşıya hiç gitmedim bu arada.
Gerçekten.
Hayır, hiç gitmedim. Takıcı.
Çok güzel kanka. Çok şık.
Şu çok güzel.
Çok güzel bardaklar.
Evet. Bak.
Tarih evet, çok da elleme.
Minyatürler de var. Hep antika.
Aa,
Arkadaşlar ben şu bebeklerden çok korkuyorum. Gece asla bunlar varken de uyuyamam. Odamda herhangi bir oyuncak da barındırmıyorum. Küçükken de barındırmazdım. Çok korkunç oluyor.
şu vibe çok güzel.
Evet. Koku.
Güzel bir yer.
Çok sıcaksınız. Çok güzel, çok güzel kokuyor.
Da mesela çelik.
Arkadaşlar Avrasya Pazarı'nda içerisinde çok güzel bir takıcı var.
O da yine Trabzon'da çok olmayan bir şey, çelik ablam.
Evet.
Bakın. Ve hepsi de çok kaliteli gözüküyor.
Onlar da pirinç.
Çok kaliteli zaten gerçekten.
Öyledir zaten, evet.
Ama size bir şey diyeyim mi? Bak gerçekten şu kolye 10 yıldır kullanıyorum mesela.
Hı hı. Hı hı. Evet, o bence.
Yani bunlar birebir altın işçiliği ve ömürlük kullanılacak ürünler.
Hı hı. Çok güzel.
Şurada da var. Ya ince işçilik olduğu çok belli oluyor.
Bir de o meydandaki şeylere de benzemiyor abi, takıcılara.
Yok, aynen öyle.
Daha farklı.
Aynı şeyler gidiyor zaten oraya.
Aslında size bir şey diyeyim mi? O kira işini halledebilirsem de bir meydana kendimi atarsam zaten yerde diyordum.
Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Çok beğendim.
Baksana hasırda. Yöresel Trabzon malzemeleri. Şu yazın biz fındık toplayan kızlar. 100 yıldır yapılamayan cami.
Rengi de çok kötü bu arada. Böyle mi kalacak bilmiyorum ama.
Ben bunun rengini beğendim. Bak çok otantik ve çok güzel duruyor.
Hayır.
Bence güzel.
Büyük ihtimalle böyle kalmayacak bu.
Bence güzel. Ama biz okula biz Trabzon'da üniversite başlamadan öncesinde de hala yapılıyordu.
Pandemiden önceymiş.
Rabia şimdi mezun olacak, hala daha yapılıyor. Acıktım. Biz yemek yemeye gidiyoruz.
Evet, ne yiyeceğiz acaba?
Bye. Arkadaşlar.
Şimdi gemiye binmek istiyorum.
Zaten burada gemi var. Gemi değildi o, yattı bu arada. Galiba o yata da para veriyorsun 100-150. Bence artmıştır o.
Ben zam gelmiştir o 200 olmuştur.
300 olmuştur bence o. Gezdiriyor sizi buralar. Bir yemek yiyorsunuz falan. Neyse onu da bir gün deneyeceğiz. Ama inşallah bu Rabia'nın mezun olmasından önce olur.
Midem olur olur. 40 gün falan kalmış. Bayramda 15'inde falan yani.
Şaka mı yapıyorsun?
Doğru.
Tam da oturur ağlarım.
Evet, sınavlarım bayramdan önce.
Mezuniyet?
Onlar da önce. Abbas Yolcu.
Şaka mısın?
Yemin ederim. Şu an bir şoka uğradı.
Neyse. Bugün iki tane ünlüyle <laughs> karşılaştık. Biri teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Biri Murat Özpalay'dı galiba.
Az ünlü. <laughs> Murat. Aynen Özpala.
Bu Hürkuş'un test pilot sürücüsü arkadaşlar. Ve çok böyle şey konuşuyor. Kaptan Amerika vibe'ı var. Çok cesaretlendirici konuşuyordu aşırı derecede. Ama nedense hiç Emrecan abiye, Emrecan Erkut'tu galiba.
Evet ya, adam yalanlar.
Yok.
Kaya. Emrecan Kaya.
Aynen, Emrecan Kaya'ya söz hakkı vermedi. Ben ona çok üzüldüm. Ben gittim ona fotoğraf çekelim, siz de gördünüz.
Ben de. Ama abi çok mütevazi bir şey.
Evet. Çok beyefendiydi yani.
Yani fazla. Beyefendi de evet.
Ondan sonra öyle. Ben gayet zevk aldım. Bugün sanat sepeti işleriyle uğraştık. Bugün de kültürlendik şükür. Siz de benim sayemde <laughs> size sunduğum videolar ışığında izlediniz.
Evet.
Sonraki kültürleneceğimiz yer neresidir acaba Rabia Hanımcığım?
Orta Mahalle. Akçaabat Orta Mahalle. Orada kilise var. Tarihi ne denir ona? Konaklar var. Giriliyor ama evlerin içine girilmese de şeylerine giriyor, bahçelerine girilebiliyor. Bir de çok güzel manzaralı bir kafesi var.
Oraya gideceğiz.
Ve gideceğimiz zaman tam böyle yani haftaya inşallah güzel bir hava olursa o zaman gideriz.
Ha, önümüzdeki hafta yağmurlu.
Belki hava açarsa o zaman gideriz. Çünkü eriklerin tam olduğu zaman ve oralarda erik ağaçları var.
Rabia bu arada erik hastası. Ondan öyle diyor.
Evet.
Bugün güldük, gördük, eğlendik. Yemeğimizi yedik, tatlımızı da yedik. Üstüne bir de çayımızı içiyoruz. Videomun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda babamın yayınlamış olduğu Esrarengiz Kanıtlar kitabını da İdefix, D&R ve Kitap Yurdu'ndan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda imza kitap istiyorsanız babamın Instagram hesabını aşağıya bırakacağım. Oradan babama mesaj atarak da imza kitap temin edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki gezi videomda artık görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.